Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Şok sekiz Ocak iki bin yirmi beş kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, tamamı gerçek katalogdan Şok'ta bu hafta ilk sırada borosilikat kulplu çay bardağı var. Altılı olarak satılacak yüz doksan dokuz lira. Emaye tepsi çeşitleri geliyor. Dikdörtgen ya da yuvarlak seçenekleri var. Her biri yüz kırk dokuz lira. Sürgülü erzak kabı çeşitleri bu hafta Şok'ta yedi buçuk litre olanlar yüz on dokuz lira. on iki litrelik geniş sürgülü erzak kabı da gelecek yüz otuz dokuz lira. Cambu'dan borosilikat kupa seti olacak, ahşap tepsili ürün ve ahşap altılıklı. Toplamda on üç parça iki yüz kırk dokuz lira. Dörtlü saklama kabı seti olacak, plastik ürün, farklı renkleri var, yetmiş lira. Oslo cam lokumluk çeşitleri var, kırk mililitrelik altılı olarak satılacak doksan lira. Yine Cambu'dan bambu kapaklı borosilikat cam kavanoz yedi yüz mililitre kapasiteli yüz lira. Kilitli kapaklı bölmeli saklama kabı olacak yine plastik beş yüz elli mililitrelik yirmi beş lira. Sızdırmaz saklama kabı set olarak satılacak, yuvarlak ya da dikdörtgen, ikili fiyat yüz lira. Sarımsak eziciler geliyor altmış lira. Çelik cezve çeşitleri olacak farklı ebatlarda, ne alırsan yüz lira. Cambu'dan gold kulplu borosilikat cam kupalar var, iki yüz seksen mililitrelik altmış lira. Çay bardağı da gelecek, bambu tabaklı ürün yüz seksen mililitrelik, toplamda iki parça yetmiş lira. Kadınlar için peluş terlik çeşitleri otuz yedi kırk numara aralığında yüz elli dokuz lira. Kadınlar için terlik var, kuzu kumaş otuz yedi otuz dokuz numaralarda iki yüz otuz dokuz lira. Simbo'dan cam kettle'lar var. Cam su ısıtıcılar bir nokta sekiz litre kapasiteli beş yüz kırk dokuz lira. Cambu'dan borosilikat cam matara bir litre kapasiteli, farklı desenleri var, yüz kırk dokuz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Pirantek'ten çok fonksiyonlu buharlı temizlik makinesi var. Peşin fiyatına altı taksit, fiyatı dört bin lira. Cambu'dan borosilikat fincan çeşitleri olacak. dört parça iki kişilik ürün, bambu altılıklı yine seksen lira. Su şişesi çeşitleri yedi yüz elli mililitre otuz beş lira. Simbo'dan tıraş makinesi olacak, fiyatı üç yüz lira. Cambu'dan cam kupa çeşitleri iki yüz mililitrelik otuz lira. Silvercrest'ten de şarjlı saç sakal tıraş makinesi olacak yüz doksan dokuz lira. Kadınlar için peluş terlikler var. Kalın taban ürünler otuz yedi kırk numara aralığında yüz on dokuz lira.
Erkeklere keçe terlikler kırk bir, kırk iki, kırk üç numara gelecek iki yüz otuz dokuz lira. Skytech'ten Full H D kırk üç inç yüz dokuz ekran Android Smart T V'ler yedi bin lira. Tam fermuarlı Wellsoft sweatshirtler olacak kanguru cepli Small'dan X large bedene kadar iki yüz otuz dokuz lira. Slazenger'dan polar üstler var erkekler için Small'dan X large bedene kadar beş yüz lira. Slazenger'dan şardonlu iç yüz elli tam fermuarlı kapüşonlu sweatshirtler Small'dan X large bedene kadar dört yüz lira. Ribanalı alt eşofmanlarda Slazenger markasından yine Small'dan X large bedene kadar üç yüz altmış dokuz lira. Kadın ve erkekler için tam fermuarlı polar üstlerde Slazenger markasından gelecek üç yüz kırk dokuz lira. Kadın tayt çeşitleri var, standart beden seksen lira. Kadınlar için düğmeli pijama takımı pamuklu ürün siyah renkte gelecek Small'dan X large bedene kadar üç yüz lira. Erkekler için oduncu gömlek medium'dan iki X large bedene kadar iki yüz kırk dokuz lira. Erkekler için polar gömlekler de gelecek yine medium'dan iki X large bedene kadar üç yüz lira. Uyku çorabı çeşitleri var farklı renk seçenekleriyle otuz beş lira. Gelelim yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak ürünlere. Nivea'dan Fresh deodorant çeşitleri var yetmiş beş mililitrelik yüz on üç lira yerine elli beş lira. yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde Superfresh'ten klasik ton balık yetmiş beş gramlık elli lira yerine otuz lira. Yine yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde Kellogg's Coco Pops kahvaltılık gevrek dört yüz elli gramlık paket doksan yedi lira yerine elli lira. yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde Sütaş'tan çikolatalı ya da çilekli süt altı tane yüz seksen mililitre yetmiş beş lira yerine kırk dokuz lira. Ve bir diğer yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde Ülker Dankek Donat Marshmallowlu kek yüz altmış iki gram elli beş lira yerine otuz dokuz lira. İndirimli temizlik ve gıda ürünlerine de bakalım. İçim tam yağlı taze beyaz peynir var bir kilogramlık kutu yüz yetmiş dokuz lira. Bingo Soft konsantre yumuşatıcı çeşitleri bin dört yüz kırk mililitrelik yüz on bir lira. Fairy'den sıvı bulaşık deterjanı iki bin altı yüz mililitrelik yüz altmış dokuz lira. Kovan'dan süzme çiçek balı var dört yüz altmış gramlık cam kavanoz seksen dokuz elli. Şok'un kendi markası olan Cleana şampuan çeşitleri altı yüz mililitre altmış lira. Süperfresh'ten Kayseri mantısı indirimde olacak dört yüz gramlık elli dokuz lira. Şef Franzi Sriracha acı sos beş yüz on gramlık şişe seksen lira.
Duranlardan rulo süt kaymağı yüz elli gramlık paket elli bir lira. Besel klasik kase margarin de indirimde beş yüz gramlık altmış beş lira. Lio'dan salamura siyah zeytin var beş yüz gram altmış lira. Fisko birlik fındık ezmesi yüz seksen gramlık cam kavanoz seksen lira. Lio'dan kırma yeşil zeytin dört yüz gramlık kavanoz yetmiş lira. Fairy losyon sıvı bulaşık deterjanı yedi yüz elli mililitre altmış lira. Fairy limonlu sıvı bulaşık deterjanı var yedi yüz elli mililitrelik şişe altmış dört lira. Porçöz'den kireç ve pas çözücüler de indirimde. bir litrelik şişeler kırk bir elli. Mis'ten tuzlu tereyağı var beş yüz gramlık tekerlek yüz otuz üç lira. Dove'dan sabun olacak doksan gram otuz lira. Neon renkli fermuarlı çanta çeşitleri var. Seçenekler yüz yirmi dokuz lira. Nivea'dan el kremi yüz mililitrelik tüpler elli beş lira. Elsev güzelleştirici saç kremi var. Kuru ve sert saçları için yüz elli mililitrelik tüp yüz on dokuz lira. Vazelin orijinal nemlendirici krem yüz mililitrelik yüz lira. Meyveli lip gloss çeşitleri olacak Monamor'dan adet fiyatı kırk lira. Extra Shine lip gloss çeşitleri de Monamor'dan elli altı lira. Molped Pure Soft ince günlük ped var otuzlu paketler kırk lira. Molped Pure Soft Super Eco gece pedi var on altılı ya da normal ped yirmi dörtlü seçenekler seksen bir lira. Coffee Mate kahve beyazlatıcı iki yüz gramlık elli dokuz lira. Anadolu mutfağından nohut olacak bir kiloluk kırk yedi lira. Molfix Pure Soft bebek bezi çeşitleri Junior altmış altılı, X Large elli dörtlü ya da Maxi seksen altılı her biri iki yüz seksen dokuz lira. Palet saç boyası çeşitleri var. Kutu fiyatı seksen dokuz lira. Mis'ten dil peyniri, örgü peyniri çeşitleri iki yüz elli gram altmış üç lira. Mis'ten tam yağlı homojenize yoğurt üç kiloluk kovalar doksan yedi elli. Mis'ten vitaminli süt olacak bir litrelik kutu otuz lira. Toka sonbahar renkleri toka ikili paket altmış lira. Evet arkadaşlar, şok bu hafta bu şekilde olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.